Herkese merhabalar. Şöyle bir yoğunlaşın. Takipçilerime ve zamansız bir zamanla niyet alıyorum. Aklındaki kalbindeki kişi seni nasıl geçiriyor zihninden? Sen onun zihninde yakın zaman enerjisinde nasıl bir yerdesin? Hemen bir buna bakacağım hızlıca. Uyumlu ve dengeli olduğunuz anları özlüyor. Şu an yoğun bir kaybetme korkusu yaşıyor. Ve aslında seninle gerçekten uyuma ve dengeye gelmiştik. Ben bunu kendi içimde hissettim diyor. Bakar mısınız son karta? Kapatmış kendisini. Buradaki kart kapalı ama kaygı, korku, endişe de çalıştırıyor. Bu kişi kendine şu an hakim olabilmek adına, duygularını bastırabilmek adına sessizliğini koruyor gibi gözüküyor. Ama bunu yaparken kendi içindeki dengeyi yitiriyor ve bir şekilde böyle nasıl diyeyim kasvet halinde korku çalıştırıyor ve sana karşı olan sevgisi daha da çok ayyuka çıkıyor olabilir. Duygular bu konuda baskın gelmiş. Önünüzde çektim zaten. Aldık, kabul ettik. Şifa olsun.